Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Minika Çocuğun canlı yayınını internet üzerinden nasıl izlersiniz onu anlatacağım. İlk olarak Google üzerinden Minika Çocuk canlı yazarak e, ilk linke tıklayabilirsiniz. Burada görüyorsunuz minika çocuk nokta com nokta tr internet sitesi üzerinden canlı yayını veriyor buradan. Hemen linke tıklıyoruz. Evet, linke tıkladık ve Minika Çocuğun canlı yayın sayfasına geldik. Gördüğünüz gibi Minika Çocuğun resmi internet sitesidir burası. Burada video üzerinde herhangi bir yere tıklayarak veya play tuşuna basarak canlı yayını başlatabilirsiniz. Ses açma kapatma buradadır. Çözünürlükle ilgili işlemleri de buradan yapabilirsiniz çocuklar.
Her, her gün Minika Çocuk.
Başka bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Canlı yayın akışını görmek için burada üzerinde durduğumuz bu linke tıklayabilirsiniz. Bu sayfada görüyorsunuz hangi saatlerde hangi çizgi filmler var. Burada sizlere bunları veriyor. Buradan da canlı yayın akışlarını görebilir. Sevdiğiniz filmlerin hangi saatte olduğunu anlayabilirsiniz. Tekrar canlı yayına dönmek için burada gördüğünüz linke tıklayabilirsiniz. Canlı yayın sayfamız gelmiş oluyor. Başka bir işlem yapmanıza gerek yoktur çocuklar. Bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olur, videoları beğenirseniz sevinirim çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.